Aleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Kia Sportage. Bu yeni kasa araçlarımızdan. Bu ana araca ambiyans aydınlatması yaptık. Dört kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması olarak. Biliyorsunuz auto sisteminde veya manuel olarak açtığımız zaman çalışır. altmış dört renk çoklu renk sisteminde kendi uyguladığımız kitlerimizden geldi. En çok beğendiğim araçlardan biridir. Ee, uygulama yaptığımız kitlerimiz bu araçlarda çok güzel durur. Çok zarif ve kibar durur. Sanki e, fabrikasyon üretim bir e, şeklinde bir görüntüsü var orada. O yüzden e, aracın içerisinde falan olsun çok kaliteli ve çok düzgün duruyor. altmış dört renk ışık şiddetini kısıp açabiliyoruz. Komple manuel olarak da kapatabiliyoruz. Arka kapı kısmında da aynı şekilde uzun ürünlerimizden kullandık bunlara. Güzel duruyor. Gayet hoş, şık, kibar duruyor aracın içerisinde. Bakıldığı zaman öyle rahatsız edici bir görüntü yoktur. Hortumlarla falan kıyaslamayın. Hortumlarda bu kadar homojenik ışık yayma şekli yoktur. Onlar bir ucundan başladığı zaman o ucuna doğru, diğer kısma doğru kısılır. Ee, insanlar genelde bize e, şey, çıkıntı olayından, çıtadan dolayı biraz böyle dezavantaj gibi sunarlar ama daha sonradan aracın üzerinde gördükten sonra fikirleri değişiyor. Biraz önceki paylaştığımız T T e, aracımızda olduğu gibi. E, bunun da aynı şekilde e, ürünlerimiz zaten iki yıl garanti veriyoruz. E, ömür boyu da işçilik garantisi veriyoruz. Herhangi bir şekilde rahatsız edici çıkıntı falan <clears throat> oluşmaz. Çirkin bir görüntü oluşmaz. Car Sound Ambiyans olarak yeni yeni araçlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar. Tabii beğenmeyi unutmayın YouTube kanalımızı. <laughs> Oradan e, bildirimleri de açarsanız yeni yaptığımız araçlardan e, bildirimler de size gelir. Oradan bakarsınız. Beğendiğiniz araç olursa kendi aracınızı da belki görürsünüz orada. E, nasıl olacağını fikrini, fikir edinmiş olursunuz. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.